Çok gaza geldim. Sakallarımı sıfıra vurup genç bir saybir olabilirim. Ne Arda Güler misin oğlum sen?
What's up guys?
Saybir. Neredesin oğlum Saybir?
Vay vay vay, kapatıyorum. Allah! Gel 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 gel. Dur bir kıpırdama. Bak benimki ne kadar net, görüyor musunuz? Bak seninki tırt. Yok ya. Evet beyler, bu görüntülerinizi hepinize bana telif hakkı attığınız an <laughs> hepinizi davalık ederim. Artık zaten bu profesyonel olduğu için alıştı, bak görüyor musun? Nasıl poza girdiğinizi farkında mısınız? Bak bak bak. Ulan sen var ya, sen biliyorsun oğlum şu sporu. Size de öğreteceğim. Antalya'da yavaş yavaş kamera karşısında nasıl konuşulur edilir. Bu benim video kardeşim. Hemen bir herkese merhaba de.
Evet arkadaşlar, yeni sezonumuza başlıyoruz.
Antalya kampımız başlıyor. Arkadaşlar Cem yine Instagram'ını kapattı, haberiniz olsun.
Evet, kullanmıyorum.
Cap, selam ver bir. Yeni yılın ilk vlogu. Hop senin şöyle elden. Hop gittik. Göster göster. Göster, blurlayacağım söz. Buraya blur atıyoruz abi. Buraya gözükmeyecek. Buraya bir de başka bir kız resmi koyarız.
Reisin yüzünde vatan gülüşü.
Cemo, bir Antalya kampıyla daha beraberiz. Ne diye düşünüyorsun kardeşim?
Evet vallahi bir
Güzel bir hazırlık kampı şöyle. Hava sıcak. Antalya.
heyecanlıyım ya. Ya şu otele gitmeyi, şu yemekleri gerçekten Allah.
Ben bu arada onu diyecektim. Bak normalde hiçbir otelde kalmayı sevmiyorum biliyorsun ama ben bu otelde bir ay yaşarım.
Her sene bunu bekliyorum.
Ne oldu bu?
Net yaşarım. Bütün yaz orada geçirebilirim yani. O kadar güzel bir otel ki. Sen ilk defa mı gidiyorsun Emirhan? Sen var ya öyle bir otele gidiyorsun ki bak hiç pişman olmayacaksın. Her dakika yapabileceğin bir şey var. En kötü mesela gece bizim gibi sıkınca ne yapıyor musun? Git buz havuzuna gir. Gece 1.30'da buz havuzu bak. İnanılmaz güzel ya.
Bir ikonik fotoğraf var, açayım mı onu?
Aç bakayım ikonik bir fotoğraf.
Ama göstermesek.
Gösterilmeyecek seviyede mi? Niye? Şey mi? Yarı çıplak mıyız?
Daha da çıplak. <laughs>
Ne diyorsun ya? Aa doğru, sen donla girmiştin oraya o yüzden değil mi?
Abi niye bütün detayları verdin?
<laughs> Bir şey olmaz oğlum, ne utanıyorsun lan? Oo, onu gösteremem zaten.
Göster bakayım.
Yok yok tamam, orayı anladım ben o fotoğrafı da, evet arkadaşlar gösteremem maalesef.
Ha, hatırlıyorum.
Ya, biskolata erkeği düşünün, Özgür'ü kafanıza getirin. Özgür'ü bu yakışıklı yeter, biskolata erkeği olmasa gerek yok. Cemo ölüp ölüp duruyorsun Cemo.
Bekle tamam, başlıyoruz abi.
Cemo kendini ver oğlum artık şu oyuna ya.
Ah siktir ya, düştük.
Başlıyoruz dedi, suya dümdüz atladı.
Odaklanamıyor abi.
Balıklama atladı ya. Senden daha iyi yaptı bu arada kendi kendine.
Geç öz.
Bir Özgür yapabilir mi abi? Evet hadi yap kardeşim.
Açık duracak, açık duracak.
Açık duracak ellerin. Ellerin açık durduğunda
Ne Arda Güler misin oğlum sen?
Gol, bir pozisyon yeter bu çocuk.
Bak şarkı açıyor, telif edilecek bana ya. Bu ne diyor? Reis konuş bakayım. Kral bunları Türkçe öğreteceğim bu sene, izleyin.
Abi manifesti etiketlesinler
Kayıt ediyorum abi.
Sen ne
videoya.
Tamam.
Onlar da vlog çekiyor ya.
yapıyorsan yap dedi.
Belki
Tamam.
Ne yapıyorsan ne yapıyorsan yap
oradan bir bağlantı kurarız.
Diyorsun he.
diyor.
Ben bunu koyarım yalnız bak. Abi kapa kapa kapa, Serdar abi geldi.
8, 9, 10.
Konuş artık.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Normalde çok kısa sürmesi gereken bir yolculuğumuz vardı ama hava şartlarından dolayı biraz geç de olsa sonunda artık Antalya'ya geldik ve Gloria kampım şu an tam anlamıyla başlıyor. Gördüğünüz gibi hemen o da geçen seneden hatırlayacaksınız. Yarın ilk maçımız Beşiktaş'ta ve direkt maçla beraber başlıyoruz. Bakalım Antalya kampta bizi neler bekliyor. İzlemede kalın. Teşekkürler. Abonesiniz değil mi bu arada? Hemen abone de olun. Bu arada şey yaparız. Evet arkadaşlar, sizden bir şeyden bahsetmeyi unuttum çünkü az önce kendisi yoktu. Bu seneki oda arkadaşım değişti ve karşınızda o özlenen adam. Ulan çok güzel bir giriş yaptım lan. Duruşun yeter.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım Antalya kampımız başlasın. Bak bu hareketle şu an çok gaza getirdin beni. Hadi hemen Call of Duty, hemen oyun, hemen oyun, hemen oyun. Evet arkadaşlar, Gloria kampımızın ilk günü, maç günü. Yalovalı Gökhan. Evet arkadaşlar, maçta görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Siz de bu arada kanala abone olun, hype yapın, bir şeyler ayarlarsınız. Evet arkadaşlar, çok güzel mücadele ettik ama maçı kaybettik.
Abi çekme, yenildik zaten.
Yapacak bir şey yok. Şu an hazırlık kampındayız. Bunlar olacak. Yenilgiler, galibiyetler. Dersimizi çıkarıp daha da iyi hazırlanacağız. Daha da iyi olacağız inşallah. Takımımızdan ümitliyiz. Evet, yorgunluk var tabii. Şu an biraz modumuz düştü ama tabii ki de akşama hazırlığımız var.
Yenildik, oyun yok abi bugün. Ben oynayamam.
Nasıl yok oyun?
Ben oynayamam abi.
Oynayamaz mısın?
Yenildik abi.
Pardon arkadaşlar, yenildiğimiz için Özgür oynayamayacakmış. Yüksek ihtimal toplantıya falan gider, bilmiyorum. Neyse, buraları şu an şey yapmamız lazım çünkü Özgür biraz modu düştü.
Ondan abi. Bunları giymedin.
O zaman devam!
Ekip toplandı be. Oğlum telif yiyeceğiz senin yüzünden. Şunu kapat ya. Müzik açıyor ya.
Level C5 atmaz bize ya bizden.
Label C5 tanıyor musun?
Level C5 izlerse abi ben onunla çok tanışmak istiyorum.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle.
Label C5 izlerse tanışmak istiyorsun. Tamam, buradan sesleneceğim ben onu, merak etme. Etiketleyeceğiz videoyu, merak etme aynen. Label C5 Özgür Cengiz lütfen. Bir artık Bursa'da konserine davet eder seni. Label C5'i maça çağırıyordun.
Level C5 beni konserine çağırırsa ben de onu maçıma çağırırım abi.
Böyle bir hayat yaşıyorum ben tatlım.
Diyorsun. Tamam. Evet, Label C5'i buradan sesleniyorum. Sen ne diyorsun Efe bu konu hakkında?
Bursa'da konseri var mı acaba?
Gider misin sen de Bursa'da konser olsa?
Beni de çağırsa ben de giderim. Abi orasını yıkacağız.
Değil mi? Vay vay vay. Şu klasik Gloria şeyimizi çekmedik ama ya. Size şunu göstermeden olmaz yani. Şuranın manzarasını. Her yıl burada en az bir iki tane story atıyorum biliyor musun? Cidden tesis olarak bir sporcunun isteyebileceği her şey var. Böyle her geldiğim yıl burada story atıyorum net. Evet arkadaşlar, kampımızın ikinci gününden herkese merhabalar. Şimdi size şunu göstermek istiyorum bakın. Ablamız, milli sporcumuz, atletimiz. Ne bu? Engelli koşu mu oluyor? Engelli 100 metre galiba.
Engelli 100 metre abi.
Evet, engelli 100 metre, bir dakika.
İlginç, çok ilginç.
Şu an oha, bu da çok uzakmış aslında. Şuradan şuraya engelli koşacak.
Bir hanımefendi de video çekiyor abi.
O antrenör.
Başladı.
Başladı mı? Evet başladı.
Evet.
Şu an herhalde yakınlaştırırız kurguda bunu. Bak bak nasıl koşuyor bak. Helal olsun. Özgür çok iyi koştu lan bu arada. İşi bu. Sen atlar mısın? Bunun aynısını yapar mısın?
Engel bayağı yüksek. Yaparım ama 15 saniye, 17 saniyede bitiririm. İyi bir şey mi dedim?
17 saniye bu arada iyi bir şey dedim bence. Arkadaşlar sizce biz bunu kaç saniyede bitirebiliriz? 100 metreyi engelli. Evet şimdi yarışmacımız Yaşar. Au. Bakın şimdi atlıyor. Geldi. Mükemmel. Aha nazar değdirdik. Çık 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 çık. Çok kötü atladı oğlum kadın. Abla özür dileriz şimdiden sana nazar değdirdik. Yapma yapma bak şu şarkıyı söyleme.
Kapat şunu Muhittin abi.
Hadi Call of. Arkadaşlar bu arada Call of Duty'de net e-sporcu seviyesiyiz. Ben Özgür Tolga. Rakibimiz yok. Bizi ekleyip oynayabilirsiniz. Kampımızın <laughs> ikinci günü tam gaz devam ediyor. Bugün sadece hafif bir idmanımız var çünkü dün maç yaptığımız için. 2 gün sonra da Zalgiris'te maçımız var. Daha zor bir rakip bizi bekliyor. Evet o zaman maç. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar şimdi antrenmana gidiyoruz. Hafif böyle bir idman yapacağız. Aktif dinlenme gibi geçecek bugün. Çok öyle yoğun bir idmanımız olmayacak. Gloria'da tam gaz devam ediyoruz hazırlıklarımıza. Bakalım güzel bir sezon bizi bekliyor inşallah. Hazırlanıp sonra da buradan diğer turnuvamızı oynayıp ve artık tam olarak hazır bir hale geleceğiz. Evet arkadaşlar antrenmanımız bitti. Güzel şut antrenmanımızı attık ve tabii ki de nereye geldik direkt? Buz gibi havuza. Burası var ya çivi çivi. İnanılmaz güzel. Ben direkt girdim ya. Oo çok soğuk Toki.
Bir şey diyeceğim, bayağı soğuk. Harbiden çok soğuk.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Arkadaşlar inanılmaz. Gerçekten buz gibi. Gel. Pis, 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 pis. Bunu görünce kıskanacak ama gider misin? Please. O kedi suya girecek oğlum. Dayı buradan su içersen ne olur biliyorsun değil mi? Hadi git kızım, canım benim, git. Hadi. Oturdun ha sen onun içine.
Vallahi oturdum ama çok iyi biliyor musun?
Bir şey diyeyim, helal olsun. Ve tekte oturdun, gerçekten tebrik ediyorum seni. Bakar mısın? Kedi bile şaşkınlıktan yattı, seni izliyor. Burası kaç derecede Togi?
Pisi pisi.
Kaç yazıyor? 9 derece yazıyor.
Yalan.
9 olma ihtimali yok. Yani eksi 9'sa belki öyle olur.
İhtimal bizim kulüpteki 9 zaten.
Kulüpteki 9 mu bizim?
9, 8.
9. Yok ya. Evet arkadaşlar, buz havuzundan geldik. İnanılmaz güzel bir recovery oluyor buz havuzuna girince. Bütün böyle ağrılarınız gidiyor yani. Tam harbiden ihtiyaç. Kim o?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Aha. Tam size anlatırken o da arkadaşım tabii ki de geldi ve kapıyı nasıl çaldığını görüyorsunuz.
Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Kardeşim bugün inanılmaz çalıştı.
Anlatırım abi.
Gergin görüyorsunuz farkındaysanız. Kampımız son hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Yarın da maçımız yok. Yarın da çok güzel bir idman yapıp sonra artık çarşamba günü Zalgiris maçına hazırız. Bakalım güzel maçlar bizi bekliyor. Daha önümüzde 3 maç var. Sonrasında Bursa'ya dönüyoruz ve Bursa'da maçlarımıza devam edeceğiz. Özgür'ü de buraya kapadım. Böyle manzarayı izliyor kardeşim. Bu arada biz bunları yaparken siz ne yapıyordunuz? Tabii ki de kanala abone olduğunuzu biliyorum. Bir de arkadaşlar kanala üyelik geldi. Üyeliğinizi gördüğüm an sizin de şöyle avantajlarınız doğuyor. Artık gifler oluştu. Gifleri kullanabiliyorsunuz. Benim giflerim var. Komik gifler var. O üyeliği de yaparsanız sevinirim. Arkadaşlar size 5 dakikalık bir şov göstereceğim. Hadi indik. Erken atlamışız ama yapacak bir şey yok. Şu an çok yakın oynuyorum yalnız kamera görsün diye de. En alta girdi, en alt. Oo sıkıyor bana.
Geldi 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 geldi. Abi arkandan gelecek.
Küçükte öldüm mesela, anladın mı? Şov yapıyoruz dedik, eleniyorduk neredeyse. Neyse böyle yani.
Elendik.
Bu vlogda daha farkındaysanız böyle basketbol, daha böyle hani slow tempo devam ediyoruz. Neden? Çünkü zaten ilk Antalya kampımı izlemeyenler hemen şuradan bir yerden ulaşsın, onu izlesin. Orada Land of Legends'a gittik çünkü daha fazla buradaydık. 15 gün vaktimiz vardı. Ama şu an kısıtlı vaktimiz var ve kısıtlı vaktimiz olduğu için de hani her gün antrenman ve maç, antrenman maç böyle devam ediyoruz. 4 tane maçımız var dediğim gibi, 3 tane maçımız kaldı. Bir tane maçımız oynadık. Hani o yüzden böyle çok eğlenceli aktiviteler şey yapıyoruz. Burası biraz daha böyle şu an hazırlık dönemimiz olduğu için zaten ilk maça hepinizi bekliyoruz. Fenerbahçe'yle oynuyoruz biliyorsunuz. Bizim için güzel bir maç olacak, güzel bir başlangıç olacak lige bakalım inşallah.
Bunu kayda almak zorundaydım ama ya. Dur ya, daha yeni kayda girmiştim.
Bağırma lan milletin içinde.
Burayı bipleyeceğiz, sesini kısacağız. Oğlum o kadar soğuk değil, harbiden değil ya. Dün akşam girdik oğlum, akşam daha soğuktu. Arkadaşlar şimdi antrenmandan çıktık. Çıktığımız gibi kendimizi tabii daha uzattık. Ve harbiden şu an iyi. Çok iyi. Ya bunda durman lazım mesela, abartmaman lazım.
Durdum ama biraz.
Biraz otursana, belki öyle alışırsın.
O yanlış yanlış.
Oha oğlum 12 derece diyor ya.
Yanlış abi, o yanlış. O dün de 12.
Gözünü seveyim.
Yine soğuk havuz var. İçinde böyle taşlar var basmak için.
<laughs> Kaçsınlar abi.
<laughs> Ben anlamadım bu arada, onu ne yapacağız?
Anlamadın mı?
Ne yaptığını görmedim ki ben. Yani söyleme bakalım seyirciler de anladı mı? İzleyiciler de anladı mı?
TikTok izleyen tayfa anladı.
TikTok izleyen tayfa arkadaşlar, size sesleniyoruz. Bu hareketi anladınız mı?
Berkcan'ım anladı.
Berkcan anladı mı? Ya burada bile çalışıyor bu çocuk, daha ne yapsın ya? Böyle işte arkadaşlar. Devam ki. Evet arkadaşlar, bugün günlerden Game Day. Evet, söylediğim gibi Zalgiris'le maçımız var. Dün idmandan az bir şey görüntülerimiz de hazır. Her şey şu an 10 numara ilerliyor. Vlogumuz güzel, tadında ilerliyor. Bakalım belki yarın güzel bir off verir. Off verirlerse bir Land of Legends yaparız yine, geçen seneden hatırlayanlar. Tekrardan söylüyorum, şuradan bir yerden izlemeyi unutmasın geçen seneki Antalya kamp vlogumu. Dediğim gibi bugün akşam maçımız var. Zalgiris'le beraber oynuyoruz. Bizi bir tık daha zor bir rakip bekliyor. Bakalım neler olacak. İnşallah galibiyetle ayrılıp ondan sonra da bu Antalya'nın belki tadını çıkarabiliriz. Bir gün off alabiliriz dediğim gibi. Göreceğiz neler olacak. Telefonum çaldı, bir saniye. Tam vlog çekerken aradın beni, biliyor musun?
O zaman kapatıyorum. Bay bay.
Selam ver takipçilere.
Selam herkese.
Evet. Ne diyecektin?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Heh, aferin. <laughs> Ezberledi artık. Evet arkadaşlar, şimdi maça gitmeden önce size sürpriz bir ismim var. Onu şu an vlogumda ilk defa göreceksiniz. Sizce kim? Komutan Bey, merhabalar efendim. Anadolu Efes'in yeni kondisyoneri. Birader sen şaka falansın değil mi? Odanın sıcaklığı, odanın özellikleri, senin şu saçı göstermem lazım. Arkadaşlar Dubai'den yeni geldi kendisi. Anadolu Efes'in kondisyoneri olduğu göstermiş oldum size. Teşekkürler, bu kadar.
Hay anasını sat.
Kampın kaçıncı günü bugün?
Sizin mi bizim mi?
Ha?
Sizin mi bizim mi?
Sen söyleyeceksin ya.
Bizim ikinci.
Arkadaşlar dün bu arada çekim yapamadım bakın çünkü biraz şov yapayım mı?
Şey yapsana. Ay oğlum benim saç ne kadar kötü gözüküyor.
Hem normalde çok iyi yani. Zalgiris galibiyeti çok iyi oldu bizim için. Güzel bir galibiyet aldık ve off günümüzde kazanmış olduk. Evet. Keyifli bir gün. Şu an beni çok zorluyor. Bir kapatayım hemen. Devam edeceğim. Güncellemelerden size bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, Antalya'nın sıcağında Gürkan'a şu an DJI'yi kullanmayı öğretiyorum. Şu an kayıttasın bak.
Merhabalar. Çok teşekkürler. Çok iyi.
Bak mesela kameranı sen kaybettiğini düşünüyorsan şuraya iki kere çift tıkla.
Hı hı. Yo, düşünmüyorum.
Tıkla mesela ortalayacak bak. Dokunmatik değil bu.
Oh!
Abi mükemmel bir şey ya.
What's up guys?
Şimdi mesela çekerken de şey yap bak, şu sağ altta şey var ya, oraya dokun. Bak hop.
Şu. Oh!
UFO görmüş köylü cahil şeysin şu an ya.
Çok iyi. Çok iyi. Özet geçelim.
Mesela senin için nasıl bir yer burası? Ve ben de kendi tecrübelerimi anlatayım sana.
Tamam, süper. Öncelikle ben işin şu kısmına değinmek istiyorum. Kendisiyle burada karşılaşmak benim için gerçekten çok keyifli. Kampımı güzelleştiren bir detay şurası. <laughs> Kampım keyifli geçiyorsa... <laughs>
Birader millet seni sarhoş zannedecek bu kadar. <laughs> Sabahın köründe içtin mi diyecek sana. Kahve içiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Saybir'in özel şeyi ekstra shot'la Americano içiyoruz.
Kahve.
Gloria kampımız devam ederken burayla ilgili bazı feedbackler vermek istiyoruz. Öncelikle bir sporcu olarak bu tesiste olmak, bu otelde olmak çok özel olduğunu düşünüyorum. Çünkü en basiti şöyle gösterebilirim. Böyle bir koşu alanı, işte şok havuzları, saunalar, basketbol sahası, kuvvet odası, her şey gerçekten çok elit seviyede. Özellikle mutfağı da bu arada inanılmaz bir mutfağı var.
Ya bir de şöyle bir şey var. Mesela şunu düşün. A'dan Z'ye her sporcunun yani her branş için tek adres burası ve net.
Evet.
O yüzden buradan genç arkadaşlarıma sesleniyorum.
Yani evet.
Yazın eğer hani böyle bir arkadaş grubu olarak genç ekip gelmek isterseniz sporcular olarak söylüyorum. Sporcu oteli kesinlikle Glory Sports Arena'dır net. Reklamını yapmış gibi olmuyorum.
Kesinlikle.
Harbiden içtenlikle söylüyorum.
Nokta mıdır peki? Daha konuşmayalım.
Şöyle söyleyeyim, Avrupa'nın üstündeyiz yani. Antalya'da bu kamp ortamı yok.
Gezdirdin mi arkadaşlara?
Geçen sene ne biliyorum oğlum? Geçen sene ben neler neler yaptım. Land of Legends'a bile gittik.
Aa, ben onu izledim.
İzlemedim deseydin daha ağzını yemiştim şu an.
İzlemedim bu arada.
Evet. Off'u tabii ki de Gloria Serenity'de değerlendireceğiz. Orası da buranın denize sıfır olan bir oteli. İnanılmaz güzel. Bu arada şu kombine bakar mısınız? İnanılmaz iyi değil mi? Ya şu mavi mayosu, üstündeki tişört falan. Nereden aldın? Blue Meat üstün.
Upper Shining.
Üstünü Alperen Şengün'den almış, altı da Blue Meat'ten arkadaşlar. Link bırakıyor ona göre. Belki Alperen'in üstünü çekilişte size hediye eder, ne bileyim yani. Özgür'ü takip eden 30.000 takipçisinden bir tanesi. Asıl genç tayfa şurada aslında da.
Yiğitcan Saybir'in kanalına hoş geldiniz.
Öğrendin şu işi ya valla.
Bugün bir off günde gene
Off günde Serenity'ye gelip güzel bir recovery deneyelim dedik değil mi? Ne haber Emirhan?
vücudumuzu freshleyeceğiz.
İlk defa seni kanalımda görüyorlar. Mutlu musun benim kanalımda olduğun için?
Mutluyum abi, her zaman olmak istiyorum.
Zaten başka bir şey söyleme gibi imkan olmadığını umarım biliyorsun. Abi şuranın güzelliğe bakar mısın ya? Yaşıyorsun şu hayatı be Özgür Cengiz.
Uzanıyoruz, dinleniyoruz. Denize girip çıkıyorlar. Ben gözümden dolayı giremiyorum. Bakın gözüm kapandı. İyiyiz çok şükür ama sıkıntımız yok. Kaptanım geleceğim mi artık? Nasıl deniz? Ben giremedim, bari sen keyfini çıkar.
İnanılmaz güzel ya. Beklediğimden bayağı iyi.
Vallahi.
Antalya olmasına rağmen o kadar.
Ama çok sıcak değil mi?
Geçen sene daha sıcak.
Bak geçen seneden burası bayağı şeydi ya. Nefes alınmıyordu anasını satayım havada. Şu anda öyle bir şey yok.
Bu sene iyi.
Antalya'yı sevdik. Bu sene o puanımız 10 ya Antalya. Welcome to my YouTube channel guys. Gençlerimiz Aqua Park'a gidecek. Ben giremediğim için onları dışarıdan destekleyeceğim. Bak yine cipsini bulmuş çocuk ya. Cemo.
Evet abi.
Bayağıdır seni bu vlogta göremiyorlar.
Evet abi, hiç çektiğini görmüyorum etrafta.
Özlediler. Ben çekiyorum, sen yoksun ama.
Odada çekiyorsun abi galiba.
Oğlum şeye çıkamadık ya biliyorsun, 14 günlük kampta her gün dışarıdaydık anasını satayım. Şimdi dışarı çıktığımız yok.
Ama şimdi işte vloga şey çıktı abi.
Ama şimdi Serenity değil mi? Sizi Aqua Park'ta çekeceğim.
Etkinlik çıktı.
Evet arkadaşlar, bu otelin de Gloria Serenity'nin de kendine ait Aqua Park'ı var. Ve tabii ki de bizimkiler bu en çılgın olandan başlayıp böyle bakın mesela şurada böyle bir şey var. Bu karşı tarafta çocuklar için olan. Bunlara binecekler. Ben tekrardan hatırlatıyorum. Gözümden dolayı şu an hiçbir şey yapamıyorum, binemiyorum. Ama olsun. Onlar eğlenecek. Ben de onların eğlencesini çekeceğim. Kendim eğleneceğim onları izlerken. Şöyle bir gölgeye geçeyim. İnanılmaz eğlenceli, güzel. Aa, o bizden biri mi? Umarım kaçırmadım ya. Evet, şu an Özgür bir çılgınlık yaptı ve şu tüpe giriyor. Yeşil olan şuradan gelecek. Bakın şu yeşilden şu an Özgür gelecek. Bakalım, bekliyoruz. Aha geldi.
Aleykümselam, aleykümselam.
Nasıl? Bir şey diyeceğim. Bayağı uçtum biliyor musun? 10 üzerinden puanla çabuk.
8.
8 mi?
İyi abi, bu güzel.
Ne diyorsun ya?
Başı çok zevkli geliyor.
Nasıl ya? Aha bağırıyor Cem Cem. <laughs>
Su vuruyor ya buradan böyle.
Hı hı.
Nefessiz kalıyorsun, hep burnuna giriyor.
Nasıl?
Hiçbir şey göremedim. Evet, yüzünü gözünü gözlerimi açamadım zaten.
10 üzerinden yorum.
Manyaktı ama bütün su burnuma girdi.
Kaç puan 10 üzerinden?
Ben 7 veriyorum ya.
7.
Şunlar daha eğlenceli bence, şu dönenler.
Bunu dönenler mi? Bakalım göreceğiz. Süm için bindi, kara mı?
Para biniyor.
Bakalım kara neler yapacak. Kara geldi. Allah! Senin yorumun 10 üzerinden çabuk puanla.
9.
9 he? Vay vay vay. 7, 8, 9. Beğendiler ama çok memnun değiller gibime geldi ama bilemedim. Tabii ki de Land of Legends'takileri hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Orası inanılmaz bir yerdi. Burası biraz daha şey, safe onlar için. Bakalım göreceğiz. Bakalım şimdi şuna biniyorlar. İlk gösterdiğim bu mavi. Bu çok daha dik. Böyle yani inanılmaz bir hızlı gözüküyor ama bakalım nasıl bir yorum yapacaklar merak ediyorum. Önden ilk Efe'yi yolluyor Özgür. Bağırdı bile. Bu inanılmaz. Nasıl? Hadi Özgür. Gel gel. Çok iyi çok. Bir de kendini çekerek atlıyorsun değil mi? Aha Özgür'e bak.
Allah! Islandım oğlum, kamera ıslandı ya.
Bu arada çok en iyisi buydu.
Oğlum be baksana beni ıslattın oğlum. Gloria Serenity'deki en iyisi bu mu?
Bence şu yeşil de güzel de bunda çok hızlı geliyorsun.
Açık ara. Kara da ıslattı bizi, net ıslattı bizi. Nasıl, senin yorumun ne? Bu çok iyisi. Değil mi? En iyisi bu, net. Mavi beyaz en iyisi diyoruz. Evet şimdi bunlar gitti. Dördü de burada yarışacak. Dördü aynı anda kayacak. Bakalım birinci kim gelecek? Tahminlerinizi alayım daha görmeden sonucu. Özgür, Karahan, Efe Postel bir de Cem var. Sizce en hızlı hangisi gelecek? Evet bakalım yarış başlayacak. Evet şu an başladı yarış arkadaşlar.
Bıcı bıcı yaparım dalile, bıcı bıcı yaparım dalile.
Özgür'e bak oğlum, fark attı oğlum Özgür. Evet winner. Kardeşim tebrik ediyorum. Helal olsun. Evet arkadaşlar. Otele geldiğimiz gibi tabii ki de ne yaptık? Tam böyle dur. Tam böyle dur. İnternet kafe pozunu ver.
Gelin olmuş lan düğünü de bu gece.
Aynen öyle. Ama otele geldiğimiz gibi değil. İlk önce yemeğimizi yedik. Güzelce bir dinlendik.
Kefenimi hazır et, gidiyorum.
Oğlum bir şey, ben çok bağırıyorum değil mi şu an? Bu inanılmaz tıkıyor kulağımı. Ama senin kulaktan AirPods kanki, bir de çakma ya seninki. Ekibi çekelim yine ekip. Ekip nasılız ekip? Arkadaşlar bakın. Bu Özgür. Bu bizden değil. Bu ben. Bu da Tolga. Hadi lan size güveniyoruz lan. O evde, evet o evde diyor. Çatıda olabilir mi? Yes be!
Zık, bu el ama bunu hak etmişti.
Tertemiz.
18.
Çok iyi oynadık.
Çok temiz bir oyundu.
Ya harbiden çok temiz oynadık. Yani bu el birinciliği hak ediyordu. Bakıyoruz kaç almışız?
İki kişi double double yaptı.
10-10, 8-10. Aa ne yapacağız abi, 38 kill. Zahmet olmazsa olsun birincilik yani. Sus lan! Günlerden Game Day Bahçeşehir'le oynuyoruz ve videomu sabote etmeye çalışan arkadaş.
Abi ölüyordum ne sabotesi.
<laughs> Ya hadi yürü git. Maça hazırız, bugün Bahçeşehir'le oynuyoruz öğlen 4.30'da ve artık turnuvanın son 2 gününe geldik. 2 gün sonra Bursa'mıza geri dönüyoruz. Ben Bursa'yı çok severim.
Söyle.
Sen sevmez misin?
Oğlum söyleme.
Sen bir kere bir İzmirlisin. Fake İzmirli, çakma İzmirlisin. Çakmasın.
Nasıl çakmayayım abi?
İzmirli'yle alakalı hiçbir şey bilmiyorsun.
Her şeyi biliyorum, sor.
Bir tek simite gevrek dendiğini biliyorsun, o kadar. Onun dışında hiçbir şey bilmiyorsun.
Bana İzmir.
Ne yer bilirsin, ne mekan bilirsin.
Nasıl yer biliyorum? Ben İzmir'i içinden daha iyi biliyorum.
Kardeşim biz İzmir'e gittik bak. Biz o kadar İzmir deplasmanına gidiyoruz. 2 tane deplasmanımız var. Bir kere abi gel bak şurada öyle bir kumrucu var ki yedin mi tadından doyulmaz dedim mi? Hadi dedim de.
Dedim.
Demedim.
Ama profesyonel bir hayat olduğumuz için maçtan bir önceki gün çıkmıyoruz dışarı.
Vay vay vay. Kapatıyorum. Demet ablam hoş geldin.
Sen gel yazın ben seni götüreyim mi? Nerelere götüreceğim seni.
Anladın mı?
Kapatayım da sonra anlatırsın.
Saybir. Neredesin oğlum Saybir?
Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Gördüğünüz gibi biraz farklı bir skorla yenildik ama olsun, bunlar sonuçta hazırlık maçları, hatalarımızı görüp yolumuza devam edeceğiz. Onların üstüne çalışacağız. Bunları artıya çevirmeye çalışacağız. Daha sezon çok uzun. Böyle maçlar olacak. Kaybedip kazanacağız. Daha hazırlık turnuvasındayız. Hiç sıkıntı yok. Daha hazırlık sezon öncesi kampları, bunlar her an her şey olabilir. Hiç sıkıntı yok. İnanılmaz yorgunum. Sesimden de anlamışsınızdır ve hafif böyle bir boynumda tutulmadı değil, tutulduğu gibi. Gözüm bu arada merak ediyorsanız şöyle şu an son durum. Merak etmiyordunuz ama olsun, ben yine de söylemek istedim. Kampımız son gaz devam ediyor. Biz oyun oynuyoruz, maç yapıyoruz, çalışıyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz, yemek yiyoruz. Son iki günümüz güzel bir şekilde turnuvayı kapatmak istiyoruz. Son gün Galatasaray'la maçımız var. Maça daha 2 gün var. Yarın güzel bir antrenman yapıp sonrasında da maça çıkıyoruz ve artık Bursa'ya dönüyoruz. Sizle beraber tribünlerde buluşmak dileğiyle. O zaman takipte kalın, devam edin, abone olun, like atın, yorum yapın, hype yapın. Bir de kanala katıl üyeliği çıktı. Katılıp üye olursanız sevinirim. Teşekkürler, görüşmek üzere. Daha devam ediyor ya, şaka yani, sıkıntı yok. Video devam ediyor daha, merak etmeyin, şey yok. Bitmedi yani burada. Evet arkadaşlar, kampımızın son gününe artık geldik. Yarın son maçımızı oynayıp artık Bursa'ya dönüyoruz. Ve sizi şu güzel manzara, şu güzel havayla 2-3 saniyelik baş başa bırakmak istiyorum. Bugün hava gerçekten inanılmaz güzel. İdmanımızı yaptık. Artık son günlere yaklaştıkça yorgunluğumu anlayabiliyorsunuzdur. Enerjim düştü. Bakalım son maçımızda Galatasaray'la oynuyoruz. Galatasaray'da inşallah güzel bir sonuç alıp sonrasında Bursa'ya dönüyoruz. Orada da bir turnuvamız vardı, anlatmıştım. Aa, size ne diyeceğim, şu an böyle yapınca aklıma geldi. Belki bu akşam, bilmiyorum, çok gaza geldim. Sakallarımı sıfıra vurup genç bir saybir olabilirim. 18-20 yaşındaki bir Saybir'e geri dönebilirim. Belki. Bakalım, bunu siz de ben de şu an bilmiyoruz. Bir anda ikinci videoya geçtiğimizde çat sakalsız bir saybir görebilirsiniz. Bakalım, göreceğiz. Bekliyoruz. Hayır bilmiyorum, hiç yapasım da gelmedi ya. Şöyle altlardan hafif alsam. Özgür, çok gaza geldim, keseceğim ya. Oğlum çok korkuyorum ya. Hayır yapmayacağım. Yapsam mı ya? Ne olur ki, değil mi? Hiçbir şey kaybetmem. Beni biraz gaza ya. İddiaya falan girseydik keşke ya. Ya ne olabilir ki? Bir haftaya uzayacak zaten ya.
Harbiden abi.
Ya sus yalancı, yalan söyleme.
Evet.
Özgür kestim lan.
Özür, yemin ederim kestim. Dur sürpriz, burayı da keseyim. Nasıl kestiğimi de bilmiyorum Özgür ya. İnsan bir yardım eder ya. Böyle iyi oldu bence ya. Ne diyorsun? <laughs> Böyle kalayım mı? Bence yakıştı böyle.
Neden? Zamanında da böyle değil mi? Yapmamış mıydın sen bir?
Bunun çok kısası ya. Buralar bayağı kısaydı. Arkadaşlar inanılmaz gaza geldim ve şöyle bir bıyık bıraktım. Bir beni bıyıklı görün şöyle değil mi Özgür? Bir bıyıklı görsünler. Bir de şimdi bıyıksız versiyonu. Oğlum bu arada beklediğimden yani tabii yakışmadı çok da. Beklediğimden kötü durmadı yani.
Çok az var zaten bıyıklı abi.
Evet. Bir bıyığım tam olsa bu arada yakışabilir ama yaşım çok büyüyor bence.
Şöyle bir şey.
Evet öyle tam olsa şuraya kadar sakallı. Tam babama benzedim ama biliyor musun şu an? Aynı babam vardı. Kel olsam Ömer Saybir'im. 18 yaşındaki Saybir'e geri döndüm. Yeni tarzım. Yorumlara bekliyorum, yakıştı mı? Bu genç yaşımı beğendiniz mi? Şu an ben hiç alışamadım ya. Olmadı bu bana. Ben beğenmedim. Ama olsun. Bir yenilenecek şimdi, böyle bir freshleneceğim. Genç Saybir olduk be. Yapacak bir şey yok. Beklemede kalın. Yarın maç var. Maçı da izlersiniz. Görüntüler gelecek. Evet. Yeni ben ve son maç. Kampımız bugün bitiyor. Yeni Saybir'e alıştığınızı umarım. Ben alıştım çünkü. Takım arkadaşlarım da alıştı. O da kendi saçını düzeltiyor. Şu bakışları bana yapma. O ben değilim, okey? Evet arkadaşlar, Galatasaray maçımız var. Hadi bakalım maçta görüşürüz.
Ananı avradını. Böyle bir şey olamaz.
Bunların hepsini koyacağım biliyorsun değil mi?
Çağırın lan 10 tane ressamı, çizebilir mi?
Çizemez abi.
Çağırın 50 tane terzi.
Arkadaşlar bu vlog da burada sona erdi. Siz like ve yorum atmasanız da bizim kalbimizdesiniz.
Ama atsanız da iyi olur.
Allah'a emanet olun.
<laughs> Ulan helal lan sana Yusuf'u, güzel kapandın. Kaptanım sen bir şey diyor musun? Kampımızın son günü.
Çok güzel bir kamp geçirdik.
Evet.
Yiğitcan Saybir'le beraber güzel anıları sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Takipte kalın.
Ulan helal lan size ulan.
Şunu da çeksene, şunu da çeksene.
O kadar güzel konuştunuz ki kamera kafayı yedi. Al şurada cebimde.
Oradan yanlış yerlere girmiyor.
Bak.